Merhaba sevgili Karagöz'üm.
Sana da merhaba kel kafalı Karagöz'üm.
Neler yapıyorsun bakalım?
Hiçbir şey yapmıyor, boş boş dolanıyorum.
Canın sıkılmıyor mu Karagöz'üm?
Evet, sıkıp sıkıp suyunu içiyorum.
Allah iyiliğini versin. Neyse, neden çalışmıyorsun? İşin yok mu?
İyice tembel oldum, çalışmak hoş gelmiyor artık.
Öyle olmaz Karagöz'üm. Çalışmaya çalışma iş yapamaz hale gelirsin.
Fiş yazamaz hale niye geleyim Hacı Cavcav?
Fiş yazamaz değil Karagöz'üm, iş yapamaz diyorum. Gücün kuvvetin azalır, işlerini düzgün yapamazsın.
Ha, öyle desene. Gerçekten de eskiden çok iyi duvar örerdim. Şimdi yapamaz olmuşum.
Atalarımız boşuna dememiş işleyen demir pas tutmaz diye.
Kişneyen kedi tas mı yutmaz?
Ya Karagöz'üm, işleyen demir pas tutmaz diyorum. Ne kedisi ne tası.
Tamam, kızma köfte ot. Söyle bilelim ne demek istemiş atalarımız.
Tembel tembel oturan kimse hantallaşır, iş yapma yeteneğini yitirir. Çalışan kimse gittikçe açılır, daha hayırlı işler yapar demek istemişler.
Hmm, anladım Hacı Cavcav. Yarından tezi yok, başlayayım işe. Tembelliğe son.
Aferin sana Karagöz'üm.